Selamlar. Ee, size bugün e, doğada duş alma ile ilgili, ilgili bilgi aktaracağım. Aynı zamanda ben test edeceğim. İlk defa kullanmış olacağız, göstermiş olacağız. Ee, ürünü Decathlon'dan aldık. Quechua marka. Üzerindeki detaylarına baktığımızda on litre olduğunu söylüyor. Ve solar ısınma sağladığını söylüyor. Yani güneş e, altına bıraktığınızda yaklaşık iki üç saat e, bıraktığınızda kırk derecelere kadar e, içeride bir e, ısınmış su elde edebiliyoruz. Boyutlar oldukça ufak. Çok kolay taşıyabilirsiniz. Backpack olarak taşınabilir. Yani çadır kampı, yani çadır kampı yaptığınızda da e, kolay kolay yanınızda taşıyabilirsiniz. Böyle bir ürün. Boyutları yaklaşık olarak yani bu şekildeyken yaklaşık olarak otuz otuz beş santim civarı. Ee, şimdi biz buna bir su dolduracağız. Daha sonrasında da kullanım hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi öncelikle yavaştan açalım. Ürün bu şekilde saklama kabından çıkartıyoruz. Hortum kısmı var. Su yokken, hava yokken ki hali bu şekilde. Şimdi su doldurup gelelim. Ee, şu anda bir su kaynağındayız. Ee, şimdi kamp duşumuzu suyla dolduracağız. Ürünün üzerinde aslında bir gösterge kısmı var. Yani ne kadarlık içeride su kaldığı ile ilgili bilgi veriyor. Kaç litre su kaldığını görebilirsiniz. Alt tarafta da e, birazdan göstereceğim fonksiyonu destekleyen hava e, alma kısmı var. Hava basıncının olduğu e, olan bir kısım var. Öncelikle şu kısımdan duş, kamp duşumuzu açıyoruz. Daha sonrasında içine su doldurmaya başlayacağız. Dediğim gibi yaklaşık olarak on litre su alıyor. Suyumuzu bir miktar doldurduk. Şimdi kapatıyoruz. Basıncının iyi olması için burayı yıkatmamız gerekecek. Daha sonrasında pompalama yapıp içerideki aslında suyun tazyikli şekilde asmasını sağlayan süreci tamamlıyoruz. Şu an bu şekilde oldu. Ne kadar su koymuşuz şu anda? Yani şuraya kadar bir su var. Herhalde sanırım üç dört litrelik bir su, su var şu anda. İçerideki havayı da bu kısımdan boşaltabiliyoruz. Yani duş aldıktan sonra geri kalan suyu kullanmak istemediğinizde ya da bu şekilde içinde hava kalmasını istemediğiniz durumda şu şekilde çekerek içerideki havayı alabiliyoruz. Altındaki bacaklar da, ayaklar da aslında ürünün bu şekilde kalmasını sağlıyor. O zaman o yüzden oldukça pratik. Şimdi duş başlıklarını takacağız. Gelen duş başlığımız burada. Bunu alttaki şu suyu alacağımız kısmı bağlıyoruz.
Biraz önce verdiğimiz havayı tekrar geri alıyoruz. Artık gördüğünüz şekilde duş alınabilir. Yani diğer kum, e, diğer duş, kamp duşları gibi ağaca asmanıza gerek yok. Bir ağaç bulmanıza gerek yok. Bu şekilde kolaylıkla duş alınabiliyor. Veya uzun süre bu şekilde e, su tanziği yapıyor. Eğer tanzik biterse, su azalırsa tekrardan burada pompalama yapıyoruz aynı şekilde. Aslında benim gördüğüm en tanzikli su atan ürünlerden bir tanesi bu. Birçok kamp duşu izledim ağaca asılanlardan. Ee, onlarda bu kadar performans olmuyor maalesef. Damla damla geliyor. O da pek aslında beklenen bir şey değil. Ürünün duş bastığı kısmında askılık yapılmış. Bu da aslında e, fonksiyonellik sağlıyor. Ürünün fiyatı hakkında bilgi verirsek bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi. E, bugün itibariyle Decathlon'da üç yüz otuz lira. E, baktığınızda aslında çok büyük fiyatlarda gibi gözüküyor ama diğer bana göre kullanışlı olan kamp duşlarına göre iyi. Onların fiyatları da ortalama seksen, yüz, yüz yirmi civarında e, bugün itibariyle değişiyor. Suyu boşaltmak için bu da altımızı çıkartıp şuradaki tıpaya elimize bastırıyoruz. Bu sefer hızlı şekilde aslında suyu boşaltmış oluyoruz. Aslında idari kullanıldığı durumda bence bu on litreye üç kişi e, rahatlıkla duş alabilir. Yani karavanlardaki sıcak sular, e, duş için kullanılan sıcak suların beş litre olduğunu düşünürsek e, on litreyi bence doğa, doğa ortamında limitle kullanıldığı takdirde üç kişi kolaylıkla duş alabilir. Biz suyu tamamen doldurmamıştık. Yaklaşık iki üç litreydi. Bir güzel tarafı da bu çıkış kısmı çok alt, en altta olduğu için daha önce biraz daha üstteymiş. Bu yeni versiyonda alta koymuşlar. Aslında içerideki suyun tamamını boşaltabiliyoruz. Şu anda hiçbir su kalmadı. Buradan da havanın daha kolay, hızlı şekilde çıkması için ipi çekiyoruz. Ürün tekrar şu hale geldi. Ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yanıt vermeye çalışırım.